KOCAELİSPOR yarın deplasmanda oynayacağı Fenerbahçe maçı hazırlıklarını Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı ve maç için İstanbul'a gitti. Hafta boyunca teknik direktör Selçuk İnan yönetiminde Fenerbahçe maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi maçtan puan ya da puanlarla dönmek. Kocaelispor'un yarınki zorlu Fenerbahçe maçına Aleksandar Jovanovic, Ahmet Oğuz, Anfernee Yamalcık Steele, Aaron Appindangoye, Massadio Haidara, Joseph Nonge, Yusuf Cihat Çelik, Can Keleş, Ray Mendes ve Bruno Petkovic 11 ile çıkması bekleniyor.